İnsansız hava uçaklarıyla saldırıyorlar. Helikopterle saldırıyorlar.
İsrail yaptığı en büyük yanlışlardan, en büyük hatalardan çok pişman olacağı bir yanlışı yapmıştır. Bunu giderek daha çok anlayacaktır.
Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, bir dizi ziyaret ve temasta bulunmak için gittiği Çorum'da İsrail'in Gazze'ye yardım gemisine yaptığı saldırıyla ilgili sert açıklamalar yaptı.
İsrail aslında kendi geleceğiyle ilgili çok yanlış işler yapmaktadır. İsrail'deki hükümet kendi İsrail halkına yük olmaya başlamıştır.
İsrail, tarihin en önemli hatalarından birini yaptı diyen Cumhurbaşkanı Gül, Türkiye'nin bu işin peşini bırakmayacağını vurguladı.
Şüphesiz ki Türkiye kendi vatandaşlarına ve kendi gemisine karşı yapılan, uluslararası sularda yapılan böyle bir saldırıyı asla affetmeyecektir. Soğukkanlı bir şekilde ama bunun gereğini muhakkak yapacaktır.
Peki bundan sonra Türkiye-İsrail ilişkileri nasıl olacak? Cumhurbaşkanı Gül'ün bu soruya verdiği cevap da netti.
Bu saatten sonra Türk-İsrail ilişkileri hiçbir zaman eskisi gibi olmaz. İsrail yaptığı hatayı anlar. Bunu çok açık bir şekilde, kabul edilebilir bir şekilde giderirse ancak o zaman belki telafi edebilir. Ama hiçbir zaman eskisi gibi olmayacağı da artık ortadadır.
Gül, bu mesele Türkiye ile İsrail'in meselesi değil, insanlıkla İsrail'in meselesidir dedi ve bütün ilgililerin mesajları doğru algılaması gerektiğinin altını çizdi.
Hamaset yapmıyorum. Bu söylediğim lafların bütün İsrailler tarafından ve bu konuyla ilgilenen herkes tarafından, başta Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yetkililer tarafından çok iyi değerlendirilmesi gerekir.